Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Umarız iyisinizdir. Biz bir haftadır yine yoktuk. Bu bir hafta içerisinde biz hem çalıştık hem de misafirlerimizi gezdirdik yine.
Pırasaları ektik.
Evet.
Pırasa fidesi aldık pazardan.
Hı hı. <laughs>
Fasulyeler ektik bir de.
Evet, şimdi ne yapacağız?
Şu an dış bahçedeki ayçiçeklerimizi toplayacağız. Onlar kurumuştur. E biliyorsun lif kabakları olmadı. Onların yerlerini hazırlarız. Ufak tefek kışlık hazırlıklarına başlayacağız. E belki ekmeyeceğimiz yerler de olabilir. E yaza kadar dinlendiririz, toprağı hazır ederiz.
Hı hı. Biz e, pırasa ve fasulye ekimlerimizin videolarını çekmiştik. E, böyle birkaç işimizi birleştirelim istedik.
Hı hı.
Şimdi ayçiçeklerimizi de toplayalım. Trakya'nın güzel ayçiçeklerini <laughs> Ege'nin topraklarında.
Evet ya, az ektik ama evet bakalım nasıl oldular. Burada kendinden çıkan ayçiçeğimiz bayağı büyük oldu ama içi boş çıktı.
Evet, onun için boş çıktı.
Evet, çekirdek yaptı dış kabuklarını ama içini yapmadı. O zaman gidelim bakalım, dış bahçe zaten ne alemde.
Gidelim.
<laughs> Ayçiçekleri bir toplayalım.
Hadi bakalım.
Evet.
Biz toplarız dedik ama daha iyice dalları kurumamış. Şu an sadece bir tanesi o şekilde. Onu koparalım, tohumluk ayıralım. Bunları da kurudukça toplarız.
Bunları da kaldırmamız lazım.
Biz ayçiçeklerimizi ekerken kurda kuşa aşa demiştik. Burada kuşlar bunu duymuş herhalde. Bayağı bir yemişler. <laughs> Ortasından bırakmışlar sadece.
Herkes nasipleniyor ya. Hala sıkıntı yok.
Evet.
Ya tohumluk alsak yine yeter.
Çok güzel. Evet, başlarına poşet geçirebilirdik, bez takabilirdik.
Yapmadık.
O zaman ama kuşlar yiyemezdi. E, kuşlar da yesin istedik biz. Sonuçta sadece hep bana hep bana olmaz. Onların da yemeğe ihtiyacı var.
Dur bakalım bunu, bu nasıl, ne alemde?
Onu komple yemişler.
Bunu komple yemişler. Bunu da küçük küçük dolu tatlım ya.
Hmm.
Yani tam şey değil ama.
Olsun, yine var içinde.
Hı.
<laughs>
Ya alıp kafalarını koparıp dışarıda kurutsak yanlış mı yaparız acaba?
O zaman onu bir bilene soralım. Buradan hem sormuş olalım. Yani bu şekilde yeşil koparmalı mıyız, koparmamalı mıyız?
Olur, sormuş olalım.
Şöyle bayağı kurumuş gibi görünüyor kafası ama.
Yani ben şey taraftarıydım. Şundaki gibi kurutma taraftarıydım.
Evet.
Ama internette baktıklarımız şu şekil yaprakları kuruduğunda kafalarını kesip topluyorlar.
Hı hı.
Dediğim gibi yorumlara göre hareket edelim bence.
Evet. Çünkü sizin yorumlarınızdan çok şey öğreniyoruz. Bu da yine sizden öğreneceğimiz bir şey olsun.
Kurumuş. Gerçi kurusunda da bir keselim bakalım.
Bundan kopart bakalım bir tanecim. Hoş, evet, koparınca da.
Bunu artık koparacağız zaten bu. Kurumuş halde.
Şimdi bakın.
Ama kuru olanın da üstlerinden dökülmüyor bak.
Ya çok güzel değil mi?
Hı hı.
Çekirdekler de içinde.
Çizgiliymiş bunlar ya.
Evet. Aç bakalım. Bu boş. Galiba. Aa, doluymuş.
Ne dolu. İnce çıkmış sonuçta.
Tohumluk ayıracağız dedik, yiyoruz şu anda.
Ya bilmiyorum ayılır mı ki ya? Çok şey geldi bana. Düştüler. Böyle. Çok ince geldi. Batıyorlar.
Böyle yemesi de çok keyifliymiş.
Küçükken çok yiyorduk var ya.
Hmm.
Hmm, aynen.
Biz köye giderken öyle bir sürü ayçiçek tarlasının içinden geçiyorduk. Çok güzel görünüyordu. En sonunda nikahımızda gidip çekilmiştik aşkım.
Hmm, aynen.
<laughs> Fotoğraflarımız var nikahta ayçiçek tarlasının içinde.
Çekilmiştik. Hı hı. <laughs>
<laughs> Buraya koyalım mı onu da?
Olur koyarız.
<laughs>
Şey ya küçükmüş ama ya tohumluk olur mu bilmiyorum ya.
Deneriz.
Deneriz yine.
<laughs> Biz de getirdik büyük sepeti toplayacağız diye hepsini.
Ya aslında yani büyük ihtimal toplayabiliriz ama ben dedim belki yapraklar daha kurumuştur.
<laughs> Ama bir tane çıktı. Ne olsun olsun, biz soralım yine de yanlış bir şey yapmış olmayalım.
Yani biraz daha kurusun o zaman gelen yorumlara göre hareket ederiz.
Hı hı.
Toplarız.
O zaman biz buradan kapanış yapalım mı?
O zaman kapanışı yapalım.
Merhaba canım.
Merhaba tatlım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Pırasa ekiyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ben de sana yardıma geldim.
<laughs> Hoş geldin.
Nasıl bir yardıma geldim?
Nasıl geldin? <laughs>
<laughs> Muhabbete geldim.
Bence diyeceksin ki sen bırak ben yapayım. <laughs>
<laughs> Yok, şimdilik bunları sen ek, ben seninle muhabbet edeyim. Canın sıkılmasın.
Tamam. Tamam.
<laughs> Biz bugün pazara gittik. Pazardan da pırasa fidesi aldık. Baktık artık pırasa fideleri çıkmış. Biz bu sene tohumdan yapamadık. Geçen sene de fide olarak almıştık. Bu sene de fide olarak aldık. Böyle teyzeye sorduk. Satan bir teyze vardı. beş demeti on T L dedi. Demetlerin içinde de on on ikişer tane falan vardı. Biz de e, on demet aldık. <laughs> Bayağı bir pırasa fidemiz oldu. Bu sene bol bol pırasa yiyeceğiz. Şimdi onları buradaki toprağımıza ekiyoruz.
Bu kısma yaz döneminde bamya ekmiştik. Ama yanlış yere ektiğimiz için bamyaları çıkmamışlardı. Yani yanlış yere derken burası gölge olan bir yer. Çünkü şurada portakal ağacımız var ve şurada da şeftali ağacı var. E, o yüzden onların gölgesinde kalıyor ama bamya da güneşi seviyormuş. Bu nedenle bizim bamyalarımız olmamıştı. Onları söktükten sonra biz bu toprağı bir güzel hazırladık. Çünkü e, buradaki toprağımız da çok verimli değil. Oraya biz evsel atıklarımızı gömdük. Burada bir güzel gübreleşti. Sonra Ersen de daha sonra solucan gübresi ve keçi gübresiyle toprağı biraz harmanladı. Pırasalarımız için güzel bir toprak elde etmiş olduk. Pırasa fidelerini alırken de aslında böyle küçük küçük değillerdi. Şu kısmı biraz daha uzundu. Ama satan abla bize dedi ki bunları bölelim, koparalım. Bir de şuradaki kök yerlerini, şu kök yerlerini böyle böyle kopardı, temizledi onları bizim için.
Yani şöyle yaptı. Bu kök yerleri daha uzundu.
Evet.
Şu şekilde ala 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 temizledi buralarını.
Hı hı. Temizledi. Hı hı.
Buralarını kopardı.
Hı hı.
Yani biz de dedik ki pırasa ekmek için fideyi bu halde ekmeniz gerekli.
Evet. Evet ve şöyle iki parmak kadar da toprağa gömülecek.
Yani şöyle evet, iki parmak kadar toprağa gömülecek.
Hı hı.
Ekerken de şöyle dört parmak arayla ekin demiş.
Evet.
Ben biraz fazla bile şey yapmışım.
Hı, sık sık ekin dedi bize.
Yani sık sık ekin dedi.
Sık sık ekilir dedi pırasa. Biz de o şekilde öğrenmiş olduk. Aslında geçen sene de ekmiştik biz. Ee, Instagram'da paylaşmıştık sanırım. O zaman da bize e, pırasa ekimiyle, hasadıyla ilgili güzel bilgiler gelmişti. Mesela o zaman öğrenmiştik biz pırasayı, e, yani pırasa olduğunda direkt kökten sökmeye gerek yokmuş. Şuradan falan makasla, bıçakla kesersek şuralarından kökü kalırsa toprağın altında o yine vermeye devam ediyormuş pırasa olarak. Onu bize Instagram'daydı sanırım. Oradan e, yazan kişilerden öğrenmiştik. Bugün satan abla da, fideyi satan abla da aynı şekilde söyledi. Bilgimizi tazelemiş olduk. Bunların hepsi olursa bir de kökten de sökmeyip kesip de yersek bu sene pırasadan bol başka bir şey yemeyiz herhalde.
Kışın biliyorsun ya, kış sebzelerini falan tüketiyoruz.
Aynen. Evet.
Zaten pazarda da farklı bir şey olmuyor.
Hı hı. Evet, mevsiminde tüketmeye çalışıyoruz. Domates, salatalık gibi ürünleri yazın yiyoruz. Kışın yemiyoruz. Kışın da pırasa, karnabahar, kahvaltıda domates, salata yemediğimiz için kahvaltıda turpla havuç yiyoruz. O şekilde mevsimsel besleniyoruz.
Şu anda Ersen yüz dördüncü fideyi ekiyor. <laughs> Şöyle göstereyim. Ellerine sağlık canım. Şu an fidelerimizin dikimini tamamladık. Bir sürü pırasa fidemiz oldu. Can sularını veriyoruz şimdi. Bolca suluyoruz. Sadece tabii ki az açtık. Çünkü toprağa delmesini, deşmesini istemedik suyun. Ama bolca bolca suluyoruz. Ee, edindiğimiz bilgiye göre can suyundan dört gün sonra tekrardan bir sulama yapacağız. Daha sonrasında yağmur yağmazsa on gün sonra bir sulama yapacağız. Daha sonra da iki haftada bir sulamaya devam edeceğiz.
Havanın durumuna göre, yağmurun durumuna göre.
Evet. Hı hı, o şekilde sulamaya devam edeceğiz. Herhalde doğru bir bilgi edinmişizdir. Bunu doğru yetiştiririz herhalde. Bakalım. <laughs> Öğreneceğiz yine. Bilgisi olan varsa yine yazar açıklama yorumlar kısmına. Evet canım, ekim yapacağımız tohumları bir görelim mi?
Şimdi iki çeşit fasulye tohumumuz var.
Beyaz olanlar şeker fasulye, Ankara'dan gelme. E, kahverengi olanlar da oturak fasulye diye geçiyor, kırk günlük. E, onların ikisini de ekimini yapacağız denemek için. Bunlar bize Ankara'dan geldiler. Aslında Ankara'dan de- değil, buradan <laughs> geldiler. Yanımızdaki sağlık ocağının hemşiresi tatlı bir ablamız var. O bize verdi tohumları. Atalık olduğunu söyledi. Biz de bahçemizde çoğaltacağız onları şimdi. Bu şekilde yerimizi hazırladık. Buraya yazlık biberlerimizi ekmiştik. Ama bu sene biberlerimiz olmadığı için burası boş kaldı. Biz de kışlık ekimler için değerlendirdik. Onun toprağını besledik. Bakalım inşallah fasulyelerimiz çıkar.
Valla evsel atıkları koyduk.
Hı hı.
Solucan gübremizi koyduk.
Hı hı.
Şimdi ekerken solucan gübresini yine destekleyeceğiz.
Hı hı.
Daha sonra yine biraz çıksınlar, solucan gübresi ilave ederiz.
Hı hı. Fasulyeyi fidelendirmeye gerek yok. E, direkt toprağa ekebiliyoruz.
Şimdi can sularını veriyoruz fasulyelere.
Bol bol sulayayım da toprak çok kuru.
Hı hı. Ben geldim. <laughs>
<laughs> Hoş geldin canım.
Çok uzaklardan geldim.
<laughs> Çok uzaklardan geldin, evet.
<laughs> Kapanışı birlikte yapalım istedim.
Hmm, evet, her zamanki gibi.
<laughs> Evet, iyi yapmış mıyım?
Tabii ki.
<laughs> O zaman biz işlerimizi hallettik. Hava da kararmaya başladı. Biz gidelim bir çayımızı çorbamızı içelim. Hava sıcak ama çay iyi geliyor. <laughs> Hararet alıyor diyorlar ya.
Aynen ya.
<laughs> Biz de severek içiyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs> Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Umarız iyisinizdir. <laughs> Tamam, dur. Baştan mı alalım? Dur.
Sen bilirsin.
Dur. Almacım dur. Ama bize müsaade et. <laughs> Dur dur almışım. <laughs> Deviriyorsun bizi.